Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah yolumuz Kyoto'ya düştü.
Evet, Kyoto turumuz başlıyor. Burada müthiş bir tapınağa gideceğiz. Çok enteresan sokak yemekleri yiyeceğiz. Çok güzel bir yer burası. Gerçekten Japonya'ya gelen herkesin kesinlikle görmesi gereken bir noktaya geldik. Çılgın gibi turistik yapacağız bugün.
Burası ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesinde olduğu için görmek için şu an sabırsızlanıyorum. Kiyomizu Temple, Kiyomizu, Kiyomizu Temple e, buranın baş tacı. O yüzden gidip göreceğiz şimdi.
Evet, let's go.
Evet, Oytun'un bir tanıdığı yelpaze istemiş ondan. <laughs> Ama Oytun Japon bayraklı bir şey alacaktı. Onun yerine dedik ki böyle tatlı estetik bir şey alsın.
Japon bayrağı ne ya? Baksana şunlar çok güzel değil mi? Cimrilik yapma, pahalısından al.
Ya hepsi birbirinin aynısı bu arada kumaş olarak.
Oğlum pahalı ucuz değil bu. Japon bayrağı, Japon bayrağı var ya.
Düşünsene aşkım, sana yelpaze alıyorlar, üzerinde ölürüm Türkiye falan yazıyor.
Enteresan insan. Bence bunlar çok güzel. Bak kedili var şurada.
Evet. Onun yerine ben böyle kebap desenli falan bir yelpaze isterdim. Sence?
Kebap desenli mi?
Kebap desenli. Burası görebileceğiniz en yemekçi yemekçi yer. Çünkü bu kadar birbirine bitişik şekilde dükkanların sıralandığını görmedim ben.
Evet. Her şey var ya burada. Kestaneler, hıyarlar, ne bileyim tatlılar, çaylar. Çok güzel, tam benlik böyle. Şimdi yukarıda temple var, tapınak var. Tapınağa bir çıkalım dedik. Dönüşte yiye yiye toplaya toplaya aşağı kadar inmeyi planlıyorum.
Ya gerçekten yani turistleri ambale etmek için kurulmuş ve harika bir yer ya. Kokuları inanamazsınız yani şu an böyle tarçınlı, cinnamon roll'lar falan kokuyor. Yani hepsini yemek isteyeceksiniz. Öyle söyleyeyim.
Limon sıkılmış salatalık satıyorlar. Hıyar, badem, Çengelköy.
Dur bir deneyeceğim ben ya. Yiyecek misiniz?
Yani bu kadar yemekçi arasında hıyar yemeyeceğim.
Abi hepsini yiyeceğiz.
Gerçekten.
Hıyar da yeriz, şey de yeriz.
Yes.
Karnımı hıyarla doldurmak istemiyorum. Bir de günün ilk yemeği yani, öyle düşünün. Hıyarla başlamayacağım.
Çengelköy Nur. Dene bakalım Oytun, güzelse belki ben de alırım.
Aa, çok güzel lan.
<laughs>
Garip bir şeyi yok ha.
Şunlara bakar mısın?
Aa, bardaklar, yeşil çay falan ikram ediyorlar bunda, çay setleri.
Bir de yeşil çayın tadını inanılmaz değiştiriyorlar. Çok güzel oluyor bu bardakların. Ne şey var bilmiyorum hiç. Etkisi var. Ama şeyden anlıyorsunuz, bardağın kalınlığından. Ve ben küçük bardaktan içerim diyen teyzeyi anlıyorsunuz yani.
<laughs> Evet, küçük bardaklar da burada var. Ne kadar hem küçük ve pahalı bardaklar. Mochiler, mochiler, mo- hazır mochi satıyorlar eve hediyelik götür diye.
Ama mochi'yi herkes beğenmeyebilir ya. Mochi'nin de çok aromaları değişiyor. Genelde işte böyle fasulyeli olanlara falan denk geldiyseniz yandınız. Çok çirkin bence.
Çılgın bir kalabalık var. Küçük Minur fotoğraf çekiyor, video çekiyor.
İnanılmaz, şu tapınaklara bak. Öndeki geçiş kapısı, arkadaki, yani öndeki geçiş kapısı bile onun kadar görkemli. Şuna bakar mısın?
Evet, haydi çıkalım mı?
Çıkalım.
Bak çocuklar okul gezisine gelmiş. Veseli Takashi'ler.
Küçükken biz de böyle gezdirirlerdi ya.
Bak gel.
Özlüyorum o günleri. Bayılırdık okul gezilerine.
Çok güzel gözüküyor ejderha.
Yani hani bir Gaudi mimarisi değil ama çok güzel yapılmış. Bu arada biz e, çok erken kalktık tur için. Gel, gelene kadar uyuduk ikimiz de. Bu yüzden böyle şey haldeyiz. Daha uykumuz açılamadı ama e, böyle şeyler inanılmaz dikkat çekici olduğu için hani uykunun arasında böyle bir rüya yaşıyormuşsun gibi. İlginç o anlamda. Yani bir, bir Japon rüyam olsaydı orası bu Kiyomizu Temple olabilirdi.
Burası UNESCO Dünya Mirası'nda olan bir yer, böyle çok değerli bir yer aslında kültür tarihi olarak da. Etrafta her taraf orman ve arkadan turist geliyor.
Arkadan böyle şey, ateş böceği sesi mi denir buna?
Ateş böceği sesleri geliyor.
Çok güzel doğa içerisinde ama sinek ilaçlarımızı sıkmadık. Henüz karşılaşmadık da bilmiyorum.
Rüzgarlı ya hava, o yüzden pek gelmez. Ama güzel. Beğendim mi Oytun? Nasıldı?
Beğendim, güzel güzel. Mimari falan.
Yine her tapınağın olmazsa olmazlarından burada dilek tahtaları var. Ama bu sefer böyle ejderhalı falan bunlar.
Buranın olayı ejderha zaten bu arada. Demin heykelini de çektiğimiz gibi.
Evet.
Hani ejderha mitolojisi bu bölgeden çıkma diyebiliriz. Yani burada en önemli şey o.
Ya ejderhaları kim önemsemek isteme-, istemişse çok iyi yapmış gerçekten. Çok güzel çizimlere bak.
Hop ejderha.
Ya Alejandro'yu Aleyna diye okudum az önce ya. Gerçekten uyanamamışım. Şuna bak.
Buradan bilet alınıyor. Tapınağın içine girmek yetişkinler için beş yüz yen. beş yüz yen verirseniz şuradan içeriye doğru da girebiliyorsunuz. İçeriye genelde daha çok dua etmeye giriyorlar Japonlar, sonuçta kendileri burada mum yakıyorlar, dua ediyorlar.
Evet, yani biz o kadar çok tapınak gördük ki Japonya'da.
Ritüellerini gerçekleştiriyorlar.
Tokyo'da gezmediğimiz kalmadı özellikle. Burada da dedik ki içeri girip dua etmeye gerek yok. Sadece dışarıdan böyle mimarisini gözlemleyelim.
Burada da bir ejderha var. Buradaki su da şey.
Altı kutsal suyu ejderhanın ağzından veriyorlar. Ne düşünüyorsun?
Evet, içeri girmeden ellerini falan yıkamak gibi bir adetleri var onların.
Aa, çok soğuk, çok güzel.
Kaynak suyu demek ki.
Evet, muhtemelen çok güzel.
Uludağ.
Aa.
Altı işlerle ilginç bilgiler de bugün. Burada şöyle bir ilginçlik var. Dördüncü kattan yani on üç metreden aşağı atlayıp sağ kalanın her istediği oluyormuş. Bütün dilekleri gerçek oluyor. Tek sıkıntı atlayıp sağ kalmak. Buradan da yaklaşık iki yüz elli kişi atlamış. Bunların yüzde seksen beşi sağ kalmış. Sağ kalanların dilekleri gerçekleşmiş mi? Bilgim yok ama Japon devleti çok kişi ölüyor diye yasaklamış daha sonra atlamayın lan burada olmuyor diye.
E yani bu saçma kuralı kim getirmiş zaten?
Ama burada bütün dilekleri gerçek olmasını istediğim Oytun kardeşimin bu testi yapmasını istiyorum.
Tabii ben şimdi çıkacağım, tepeye atlayacağım.
Atla bakalım. Bitcoin yüz bin dolar olsun atlaması bugün gerçekleşiyor.
Evet.
Yaşarsa.
Sayesinde biz de nemalanırız. Kriptoteknik ailesi de nemalanır.
Ölürsem de geçmiş olsun.
<laughs> Risk yüzde elliden fazla değil mi ya?
Evet.
Kesine yakın yani.
yüzde seksen beş ya, ölmüyorsun. Ha, kalan kaç kişi sakat kalmış onun verisi yok ama.
Şuna bak, çıldıracağım Star Wars'un.
Az balkona mı alsak bunu, ne yapsak?
Evet. Sadece çok ince ama böyle Dark,
Biraz dandik ama deseni güzel.
Darth Maul'un falan baksana şeyini yapmışlar.
Japon tarzı.
Aynen. Yoda'ya bak, Yodişko.
Yoda.
Çok güzel. Çok güzel düşünmüş.
Çok tatlı değiller mi ya?
E şuna da çok gülüyorum ya.
Devasa kediler.
Koca göbekte. Baksana ayıcık. Ayıcık. Memişleri de var.
Kediler, kediler.
Bayıldım şu şeylere bak. Makam araçlarına bak.
Makam aracı ne ya?
Ya şu büyük makam aracından istiyorum altı işler izninle. Şöyle bavula
Nasıl heyecanla anlatıyor ya.
bir sekiz boyutunda küçültüp götüreceğim. Green tea and vanilla. Thank you so much. Have a nice day. Burada şey denemeye karar verdik. İlk durak olarak tatlıyla başlamak iyi olmadı ama e, vanilya e, kreması dışı da şey cinnamon roll aslında. Yani böyle tarçınlı falan bir şey. Altı denemeye başladı bile, nasıl?
Tatlı değil.
Hmm.
Hmm.
Kreması çok güzel ama
Fena değil. Hmm, güzel.
biraz gereksiz bir şey.
İlk yemeğim bu olması güzel.
Kestaneli dondurma aldık ki ben kestaneye bayılırım.
Yemek turumuz devam ediyor tüm hızıyla.
Hmm. Normal kestane var ama dondurması bu sıcakta çok güzel gitti. Öneririm Nur İşler.
Burada yeni bir şey bulduk. Bunlar pirinç krakerleri ama böyle işte aromalılar. Ben şu an bu
Hmm.
peynirli olanı seçtim. Bakalım tadı nasıl. Burada şey gibi, kedi sitiği gibi <laughs> olduğu söyleniyor. Pürmüz de yakılıyor her zamanki gibi. Japonya'da çok popüler pürmüz değil mi Oltu işte?
Evet. Her şey böyle pürmüz koyup pişirme adetleri var. Mantıklı. Ben de bundan sonra evde pürmüzle gezeceğim.
Evde var zaten senin pürmüzün.
Evet.
Thank you.
Thank you.
Aşırı sıcak. Bir deneyeceğim ama. Hmm. Yumuşak. Yani değişik. Biraz tatlı da ama tuzlu aslında.
<laughs>
Lezzet karmaşası yaşıyorum.
Beğendin mi?
Güzel bu arada ama burada her şeyi denemek istediğim için biraz kar- karnım doymaya başlamış gibi hissediyorum.
Evlere bak ya, kutu gibi ahşap evler ne güzel.
Evet, burası bir şey, e, tapınak sosyal tesisi <laughs> diyebilir miyiz? Beltur.
Evet. Her tarafta bir şeyci var. Buradan aşağıya artık tapınaktan ziyade böyle daha yerel yerlere gidiyorsun. Ma- mantı yapıyorlar.
Yemekçiler tabii ki burada da devam ediyor.
Bak bak bitmez burası ya. Allah'ta iki buçuk saatimiz var burada şimdi.
Evet, boşuna vermemişler iki buçuk saati. Şuna bak. Burada bir acıcıya geldik. Acıcı.
Acıcı.
Kyoto Spice'mış bu. Bize bir sample verdiler. Deneyeceğim şimdi. Çok acı mı?
Az acı.
Tamam.
Lezzetli.
Bu acılar bizi durduramaz ya. Yok artık. Acı bile değil.
Daha acıları da var da.
Ama güzelmiş, susamlı falan.
Pul biber gibi. Bak yumurta kır diyor, al koy ne istersen.
Güzel ya, böyle şey tatsız tuzsuz pirinci şu acılarla falan çok güzel oluyor.
Bununla tatlandırıyorlar.
Bayılıyorum ben Japon baharatlarına.
Dev kediler. Kocaman.
Etrafa bak. Her yerde böyle şey beşik süsleri.
Evet.
Beşiği değildir bunlar ama
Kapı süsü, beşik süsü işte.
kendimi çok huzurlu hissettim.
Kedi oyuncağı.
Kedi oyuncağı değil tabii ki bunlar.
Hayır, ben kedileri oynatacağım.
Bayıldım şunlara.
Kocaman ya.
Bak tam beşiğe koymalı. Japonlar beşiklerine bunu koyuyorlardır. Bak.
Dın dın dın, en sevdiğin her şey.
<laughs>
Altuş bak, bu ben tavşan, bu da sen tavşan.
Tavşanlar. Tavşancı burası galiba.
Tavşancı.
Peter Rabbit.
Ya şu ne güzel yapmışlar. İleride anne olunca ben.
Dükkanın içine ağaç için kovuğunda tavşan koymuşlar ya.
Aynen. Japonlar bu işi biliyorlar ya. Dükkan süslemeyi, dışını süslemeyi falan. Harika bence.
Evet, burası daha çok çocuk eşyaları satan bir dükkan.
Hayır, çocuk eşyaları değil.
Yani hediyelikler vesaireler, çantalar.
Bak şunlara bak. Çok güzel yapmışlar.
Ne güzeller değil mi?
En sevdiğim Ghibli filmlerinden bir şey yapmışlar buraya.
Yok, cigule.
Ghibli.
<laughs>
Ghibli.
Evet, el yapımı bunlar zaten kendileri yapmış ya da yaptırmış.
Arietti'ye bak. Normalde bunlar böyle şeyde Japonya'da çok rağbet gören filmleri değil, çok popüler olmasına rağmen dışarıda. Ama burada güzel seçimler yapmışlar bence.
Ve hızlı gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim ve köşeyi dönünce adam boyu Totoro, Totoro. Ne yiyorsun gene?
Başka bir sokak yemeği. Tavuk parçaları bakayım nasıl.
Sıcak. <laughs>
Sıcak. Güzel ama. Lezzetli.
Afiyet olsun.
Maçalısı da vardı da ben maçalı tercih etmedim biliyorsunuz.
Tam bir turist tuzağı. Ben gerçekten herhangi bir Japon'un tavuğun üzerine çay döktüğünü zannetmiyorum. Konuşamadı.
Yani bence de. İlk Torii Gate.
Evet, şu anda Nur an itibariyle Japonya'nın en kutsal yerine giriyor.
Inari Shrine'ın ilk Torii Gate'i. Oraya gitme yolunda. E, bayağı var bu arada. Arabaları park ettiğimiz yerden on beş dakika mesafe yürüyerek gidiliyor ama e,
Evet, şöyle göstereyim kalabalığı bende.
gidilmesi hiç sıkıntı değil çünkü yine her tarafta çok güzel dükkanlar var.
Burada önce sol el, sonra sağ el, bizim abdest alır gibi böyle bir şey var. Ta- tapınağa girmeden önce bir gelenek var ki bereket tanrıları bizim dualarımızı kabul etsin. Böyle bir elimizi yıkadık, şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Evet, Inari Shrine'e geldik. Burası çok kutsal bir yer. Japonya'nın en kutsal yeri diyebiliriz. Eğer bir Japon tanıyorsanız bilin ki burayı biliyordur. Yani bebeklikten itibaren Japonlar burayı biliyor. Bizim yaptığımız demek ki el yıkama falan adetlerini biliyorlar. Japonya'da böyle bu shrine'lardan yaklaşık iki bin tane var. Ve bu iki bin shrine'ın hepsi buraya bağlı. Burası merkezi. Yani en kutsal yer burası. O kadar kutsal bir yer ki bu. Hani mesela Toyota'nın, Honda'nın vesaire bütün büyük şirketlerin C E O'ları yılda bir gününü sadece buraya ziyarete harcıyor. Gelip burada bereket için, para için dua ediyor ve eğer Tutarsa, dileği gerçekleşirse ki genelde gerçekleşiyor, buraya bir tane Torii Gate hediye ediyor. Bu Torii Gate deyip geçmeyin. Yaklaşık o büyükleri yetmiş bin dolar gibi bir maliyeti var o Torii Gate'lerin. Fakat bu büyük şirket C E O'ları şirketlerinin başarılı oldukça her sene gelip dua ediyorlar. Biz de şimdi gideceğiz. Kripto için ve ailemizin geliri için burada duamızı yapacağız. Eskiden burası tabii ki ekin tanrısına veya işte pirince adalı bir yermiş. Hani sanayileşmeden sonra artık iyice bereket para üzerine dua edilen bir yer haline gelmiş. Ama öyle ya da böyle buradaki bu ruhani yere biz de duamızı edeceğiz. İnşallah kabul olur diyelim.
Bu şirket C E O'larının duaları kabul olmuş gibi görünüyor.
Evet, yaklaşık beş bin küsür tane Torii Gate varmış burada.
Uhu.
Sen de için dua edeceksin tam. Bitcoin ne olacak?
Ben V T token yükselsin diye bir dua edeceğim. V T'nin geleceği için Virtual Tourist'in.
İyi sen V T et, ben Bitcoin edeyim.
Bitcoin'e de ederiz. Boğa gelsin diye de ederiz. Bereket için her türlü kriptolara duamızı yapacağız burada.
Burada her şey tilki üzerine altı işler.
Evet, tilki benim ruh hayvanım zaten bundan dolayı, buradan dolayı.
Evet, bunu biliyoruz ve senin, e, böyle kişisel gelişimle ilgili muhabbetlerinde hep tilkiyle ilgili şeyler de çıkıyor. Ve kolundaki dövmeyi izninle göstermek istiyorum.
Evet. Kolumda da benim buradan gelen bir dövme aslında. Bu Kyoto'nun koruyucusu bu. Kitsune. Kutsal tilki buraların koruyucusu. Hem şans hem bereket hem para getiriyor. Hem de bütün bu Japonlara bu koruyucu tanrısı oluyor. O yüzden burada her yerde heykeli var. Bende de var.
Bırak lan Göbekli Tepe'de, Urfa Göbekli Tepe'de görmüşsün yaptırmışsın.
Kitsune çok kutsal. İnsana para şans getiriyor. Öneririm size de bu tilkiyi. Buradaki dua ritüelini anlatmaya çalışayım biraz. Bu delikli paralardan lazım. Delikli para kaç yen? beş yen. Yani İngilizce'de beş go, yen de en diye söyleniyor. Bu Goen bunun ismi. Goen aynı zamanda böyle ilişki kurmak, bağ kurmak anlamına geliyor Japonca'da. O yüzden Japonlar bu tanrıyla, buradaki işte bereket para getiren tanrıyla ilişki kurmak için Goen beş yen atıyorlar. beş yeni buradan aşağıya doğru atıyoruz. Ondan sonra iki kere selam, iki kere el çırpma ve duamızı ediyoruz.
Appelim için de dua et, Aryam için, Turtam, ailemiz için, V T için, kripto teklif için.
Hı hı. Bir sürü şey için dua ettim bir anda hızlı hızlı. Doğru yaptığımı düşünüyorum. Yanlış da olabilir ama hani anladığım kadarıyla demin anlattırdı da biraz öğrendim burada.
Nasıl niyetini Allah biliyor falan.
Ettik duamızı. Evet, niyetimizi Kamisama biliyor buradaki. İnşallah dualarımız kabul olur.
Şöyle içeri de bir bakalım.
Önemli olan niyet, değil mi? Evet, oldukça kutsal bir ortam. Şurada şeyler var gene. Kağıda isim yazıp atmalar falan. Biz bunları Asakusa'da yapmıştık.
Tur
Onu Asakusa videomuzda görmüşsünüzdür. Hani bir daha yapmayız herhalde ama şöyle gösterelim. Burada da Torii Gate'e isim yazıp atıyorsun.
bir Toyota C E O'su olmasak da bizim de şöyle bin yenlik bir Torii Gate'imiz olabilir yani.
Evet.
Şeyi de düşünmüşler, halkı da düşünmüşler. yetmiş bin dolar mıydı?
Evet, büyükler yetmiş bin dolarmış.
Yani onu şey yapamayacağımıza göre
Şimdi gideceğiz onların yanına.
Burada işte dileğini asıyorsun.
Bin yen yeterli.
Dilek ağacı gibi. Aslında bu işte şamanizm olsun, Şintoizm olsun, Orta Asya kökenli ve Asya kökenli dinlerde bu çaput olayı vesaire. Aslında kültürler uzaktan hep birbirine benziyor. Zamanla farklılaşmış ama kökeninde hep bu doğaya tapan, doğayı kutsallaştıranların hep böyle benzer adetleri var. Bizim öz Türklerde de böyle şeyler var. O yüzden çok yabancı adetler değil bize.
Evet, şey sırlar dünyasında falan görüyorduk ya, çaput bağlayanların işte kolu molu kırılıyor.
<laughs> Ayda.
Yani şeyde Japonya'da,
Hıdrellez aynı.
Evet, Hıdrellez.
ay Japonya'da olsa kim bilir kaç tapınak düşer insanların üzerine ya.
Gerçi Allah iyi ki yapmıyorlar. Belki de yapıyorlar, biz bilmiyoruz. Kesin yapıyorlardır.
<laughs>
Altuğ daha kaç tapınak gezeceğiz?
Valla bu şimdi ikinci. Buradan sonra bir otuz üç tane daha falan bir tapınağımız var bizim.
Ha.
Japonya'nın en güzel tapınağı, en küçük tapınağı falan hepsini gezdireceğim.
Biz zaten buraya şey pap Biz zaten bütün bunları gezdikten sonra kadrolu papaz olarak Japonya'da.
Papaz ne ya? Rahip. Ve Torii Gate'lere geldik.
Burayı gez gez bitmeyeceğini söylüyorlar. beş kilometre falan mı dedi.
Evet.
Yalan olmasın, beş kilometre uzunluğunda, çünkü insanların ne kadar çok dileği gerçekleşmiş, böyle elli bin tane arka, arka arkaya
Evet yani. Bir tanesi bak Toyota işte bilmem kaç milyon dolar kazanmış. Mitsubishi şunu yapmış, bunu yapmış. Ekmiş de ekmiş, dikmiş de dikmiş. Böyle.
ortaya.
Yalnız bunların bir tanesi mi şimdi yetmiş bin dolar?
Evet.
Evet. Hatta bu şey arada medium boy olanları var. Şunlar yetmiş bin dolar. Diğerleri elli bin dolar falan.
Medium'lar daha küçük dedi. Evet, otuz beş elli arası dedi.
Evet bak, biri, birinin dileği gerçekleşmiş. Yeni yeni dikmişler bunu buraya.
Oh, fotoğrafımızı çektik. O kadar kalabalık ki boş kare insanları durduruyoruz falan ama hiçbir şey bizi durduramaz. O fotoğraflar çekildi. Nurumişler ve Altug İşler Instagram hesabından bu güzel fotoğraflara ulaşabilirsiniz diye araya küçük bir reklam sıkıştırayım.
Oyt, Oytun Esla var. Güzel kızlar için özellikle.
Oytun
Güzel kızlar eklesin.
Oytun, Oytun alt çizgi S.
Bayağı güzel. Ben bunu Harajuku'da içmiştim. Burası başka bir şube ama yine çok lezzetli. Brown sugar'lı bir e, içecek aldım. Bunun için bayağı yürümem gerekti. Onun dışında bir de ben çok terlediğim için havlu aldım. Yüz havlusu ama gördüğünüz üzere tilkili ve mor renk.
Tilkili. Evet, o zaman üçüncü durağımıza gidiyor muyuz?
Üçüncü durağımız artık e,
Çok sürprizli, çok güzel bir yer.
çok tatlı hayvanlar var.
O zaman
Altı senden tatlı olmasın ve tilki olmasın ama çok tatlı şeyler var.
evet.
Nara Park'a vardık. Burada e, geyikleri göreceğimizi söylemiştik daha önceki e, videonun kalan kısmında. Hava çok sıcak olduğu için biz de belki göremeyebilirsiniz de geyikleri. Onun için belki tapınağa kadar gitmemiz gerekebilir demişlerdi. Ama gördüğünüz gibi şanslıyız bugün.
Naber geyik?
Çok tatlısın.
Bebek gibisin. Yerim seni. Tüyleri de kırçıl kırçıl. Tahmin ettiğimden daha şey.
Sıkı.
Sert ve sıkı, evet.
Bunlar erkek geyikler bak, boynuzlara bak.
Burada e, kraker veriyorsunuz. O krakerlere geliyorlar. Ama tek seferde hani fildeki olduğu gibi krakerleri bütünüyle elinizde tutmayın diyorlar. Çünkü çok zekilermiş ve kimin kraker vereceğini, kimin zengin olduğunu anlıyorlarmış. E, o yüzden krakerleri teker teker vermekte fayda var.
Evet, yoksa sen de alana kadar darlıyor, boynuz vuruyor falan, sıkıntı oluyor.
Evet evet. Tekmelemesi sıkıntılı tabii. Bacağını denk gelir miyim acaba?
Yok, bacağını seversen tepik atabiliyormuş, o yüzden bacağa çok dokunma.
Arkadan mı şey yapayım?
Bak.
O kadar terlemiş ki altı su akıyor.
Sıcaktan yazık. Evet, geyikçikler var burada. Çocuklar geyiklerle uğraşıyor.
Evet ya, az önce küçük ceylan mı deniyor geyiğin küçüğüne?
Evet.
Bir tane çok tatlı bir çocuk vardı. Böyle dokunmak istedi önden. Hart diye yanağını kaptı. Yanakları da böyle tombilik tombilikti.
<laughs>
Çok tatlıydı.
Isırdı. Kıt kıt yaptı.
Isırdı.
Olur öyle bir şey olmaz ya. Bak orada oynuyor hala.
Hayır ya, senin yanağını ısırsa hoşuna gider mi altı işler?
Yok, olmaz. Ama çok tatlı hayvanlar ya.
Evet. Evet.
Artık uysallaşmışlar yani. Bir de sıcaktan bayılmışlar, terlemişler zaten.
Aşırı böyle şey üzerlerinde boncuk boncuk olmuş her tarafları.
<laughs>
Sıcaktan yani biz de dayanamıyoruz, onlar da dayanamıyor.
Maalesef.
Japonya sıcağı herkes için sıcak yani. Hiç düşünmeyin biz dayanırız diye.
Burada bir sürü geyikler var. Baksana, daha çok. Yaklaşık iki bin geyik varmış burada.
iki binin yarısı burada zaten.
Kocaman bir böyle millet bahçesi gibi park burası. Valla İstanbul'da böyle bir geyikli millet bahçesi lazım ama bizimkiler yamyamlık yapar yer ya bunları, baksana.
Geyiği. Al sen dişi buldum. Baksana şey falan yok. Çıplak bayağı kafası.
Evet, gidiyorum. Selfie çekmek için geyik arıyorum da erkeklerle bir selfie çekilemedik. Çok boynuzları var. Gözüme girecek diye korkuyorum şunlar. Yerlere gidiyorlar bunlar. Biz de gidelim.
Aşkım ne geliyor?
Ay. Ay. Yani. Popoya bak. Nur, şunu poposuna vurayım ya bir tane.
Vur hadi.
Hoppidi hoppidi hoppidi.
Altuş geliyor.
Hoppa.
<laughs> Kaçtı.
<laughs> Ha, küçük var. Küçük var.
Bakın burada kim varmış? Sevebilir miyim seni? O kadar tatlı ve güzelsin ki. Uf. Arya suratlı seni. Çok güzelsin. Ne acıksın. Ne...
Burada bir küçük
Annesi babası beni tekmelemesin diye şey yapamıyorum ama.
mesafe. <laughs> Bu biraz küçük ama.
Mesela aşırı küçük, baksana şuna. Baksana şuna. Merhaba.
Kedi gibi değil mi?
Çok güzelsin. Aşırı güzelsin.
Baksana şuna, kulağına bak kulağına.
Bu da babası galiba.
Aşırı güzel. Babasıyla biz bayağı fotoğraf çekildik bu arada. Videoda çekildik.
Baba bu arkadaşlar.
Aynen. Ben, bence artık çocuğunu sevmeme izin verir diye düşünüyorum.
Bu da kanguruya benzeyen küçük ceylan.
Cumceylo. Altı çok yanmışsın.
Of ya, ensem, oram yandı, ensem yandı.
Şu ne, şu ne?
Fena yandım dur ya.
Gerçekten böyle kızarmış tavuk gibisin. <gasps> Bayağı kötü. Gerçi öyle diyorum da benim de omuzlarım falan.
Ta- tavuk. Tavuk poposu gibiyim.
Yani buranın sıcağını anlatmaya kelimeler yetmez. Gelip görmeniz lazım.
İnanılmaz nemli bir sıcak var.
Ben kime anlattıysam kimse bana inanmadı. <laughs> Ama biz de burada bunu tekrar deneyimledik. Ya çünkü parklar çok çıplak. Hep üzerlerinde bir şey yok falan böyle. Gezmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Beyin kanaması garantili geziler bunlar.
<laughs> Olsun, keyifli bir gündü. Ufaktan sonuna doğru geldik artık. Üç yer gezdik. Üçüncü şehrimizi, ilçemizi de gezdikten sonra otelimize döneceğiz. Nasıldı, memnun kaldın mı?
Ya bu geziler bize koymaz. Biz daha e, uzun soluklu geziler de yaptık ve hiç durmadan işte otuz bin adım attığımız da oldu. Ama bu sıcakta değil. Bu sıcakta olmuyor.
Evet, sıcakta birazcık yordu.
O anlamda biraz şey oldum. E, ambale oldum. Biraz <laughs> beyinsizleştim bence. E, onun dışında gezi zaten çok güzel.
Evet, yani bence ben seviyorum böyle tapınak mapınak işlerini. O yüzden hoşuma gitti. Keyifliydi. Kesinlikle gelinmesi gereken bir tur yani bu Osaka bölgesinde. Zaten Japonya deyince, Japon gezileri deyince yani Tokyo'yu dışarıda bırak, buralar en gidilmesi gereken yerler. Biz de geldik, gördük, dileğimizi diledik, duamızı ettik. İnşallah kabul edilir, olur. Amin diyelim. Evet, noktalayalım.
<laughs> Altı çok böyle sınırları belli olmayan işte kedilerim uzun ömür yaşasın falan gibisinden böyle e, alt metni olmayan dualar ediyor. O yüzden bilmiyoruz gerçekleşecek mi, bir gün bir Torii Gate yaptıracak mıyız buraya?
Ya çok geniş dua ediyorum ki en üst seviyeden kabul ediliyor olsun. Yani sınırı yok.
Hayır işte o saçma da olabilir yani.
Sky is limit.
Onun limitlerini belirlemen lazım.
Şimdi
Sonsuz iste ama en azından belirle.
ya zengin olmak istiyorum da işte yüz milyon dolarım olsun istiyorum arasında fark var tabii. Olsun, ben zengin ol, belki üç yüz milyar olacak. Neyse, sen milyar milyon ne yaptın? Yoruldum ben de, bak konuşturuyorsun beni burada, saçmalıyorum.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuz sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Japonya videoları son hızla devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere.